istediğimiz duanın gerçekleşeceğine iman ediyorsak bu da gerçekleşirmiş. İsa diyor, ben demiyorum.
Amin.
İsa diyor ki kadına, senin imanın kızını kurtardı. Bak dikkat edin. Şimdi benim bir çok yakınım var. Diyorum ki ya Gül abla ne olursun benim için bir dua et. Ama diyorum benim yani benim bir problemim yok. Soruyor bana, bana neyin var? Ya benim bir problemim yok da. Benim çok sevdiğim bir Revan kardeşim var. Yani o rahatsız. Böyle şeyler de yapamıyor kendisi. Utanıyor, sıkılıyor veyahut da ne bileyim çok da İsa'yı önemsemiyor. Şey yapmıyor. Abla sen benim için dua et ya. O benim için kıymetli, değerli diyor. Ama ben inanıyorum, iman ediyorum ki İsa onu iyi eder.
Amin.
Ben iman ediyorum. Ha. Ne yapıyor? Gül abla dua ediyor. Bir bakıyorum gene devam böyle yapıyor. Ben iyiyim ya, iyileştim ya. Öyle mi? Bizim böyle yapıyor. Ya ne İsa'sı ne Musa'sı. Ben kendim iyileştim ya. Öyle zannediyor o. O bilmiyor ya o zavallı. Haberi yok. Ama o benim... Ha sonra onun başına gelmeyecek mi bir şeyler? Gelecek, merak etme. Ama burada eğer ki siz imanlı, gerçekten iman ederseniz bir başkasının da iyileşmesine sebep olabilirmişsiniz. Biz bunu iki örnekte gördük. Bir kadında gördük, kadının kızında, bir de yüzbaşıda gördük. Ne dedi yüzbaşı? Benim dedi bir kölem var. Gitme söyle iyileşecek. İmana bak, imana. Belki o köle İsa ile hiç alakası bile yok. Gördünüz mü? Yani burada mesele nedir? İsa diyor ki eğer iman ediyorsan, tamam mı? Sen iman ediyorsan gerçekten o şahısın haberi olmasa bile o şahıs diyor iyileşir diyor. Tamam mı? İyi olur diyor. O yüzden yani bizler bir başkası için de dua isteyebiliriz. Ve İsa burada tekrar bir daha bunu nerede görüyoruz? Ee, damı delip de aşağı inen, indiren adamlarda da görüyoruz. Adamlar çok kalabalıktan içeri giremedikleri için ne yaptılar? Hastalarını yukarıyı tavanı delip de aşağı indirdiler. Niye? Onlar inanıyorlar, iman ediyorlar ki İsa bu adama dokunsa inan iyileşecek. Ya onlar damı delmeseydi de adam iyileşecekti zaten. Niye biliyor musunuz? Onların imanına göre. Zaten İsa böyle söyledi. Sizin imanınız dedi bu adamı kurtardı. Yani onlar öyle iman etmişler ki İsa'ya artık. Yani onlar diyorlar ki ya biz bu adamı iyileştireceğine inanıyoruz diyorlar ya. Onları kimse vazgeçiremez. Adam damı delmeyi boş ver, evi de yıkar bunlar. Yani çünkü adamların burada bir imanı var. Anladınız mı? Bak yine ne diyor İsa? Bir başkası için de dua istesen önce sen kendin iman etmelisin. Sen iman etmelisin ki o da senin imanın vasıtasıyla kurtulsun.
Amin.
Gördünüz mü? Yani burada bunların hiçbirisi benim sözlerim değil. Bunlar hepsi İsa'nın sözleri. Devam ediyoruz. Duanın etkilerine bakın şimdi. Tamam mı? Ve Ee, Yahuda yirminci ayette söylüyor ki kutsal ruhun denetiminde dua edin. Dua nasıl edilir? Kutsal ruhun denetiminde. Peki kutsal ruhun denetiminde dua etmek ne demektir? Kendini bırak. Kendini bırak. Benim mesela kendimle ilgili söylemem gerekirse ben çok kısa dua eden bir insan. Bazen iki kelime, bazen de üç beş kelime. Ben çok kısa dua ederim. Ama ister inanın ister inanmayın, ben ettiğim duayı o kadar imanla ederim ki o söylediğim iki kelimeyi veya üç beş kelimeyi. Yani ancak bunu yaşarsanız bilirsiniz. O kadar iman, imanla, yani yürekten söylerim. O kadar imanla söylerim. Benim şüphem, benim bir şeyim yoktur yani zaten Tanrı'ya karşı. O yüzden de yani siz kutsal ruhun yönetiminde dua ediyorsanız zaten imanınız çok güçlü oluyor o anda. Yani iman çok güçlü oluyor. Şimdi buradan mesela diyelim okuyorum yazıları benim e, grubumda yazılara bakıyorum. Ondan sonra bazen orada yazıyorum, tamam mı? Dua ettim diyorum. Belki de diyordur, ulan nasıl dua etti ya bu adam? Daha yeni yazıyor okudu, ne zaman dua etti? Ben o anda ne diyorum biliyor musun? Tanrım, ben bu adamı iyileştireceğine iman ediyorum sana.
Amin.
Benim bu. Ben öyle uzun uzadıya dua eden bir adam değil. Uzun uzadıya dua eden insanlar kötü mü? Hayır. Yahu bu benim. Bu ben. Benim ben. Onlar da onlar. Yani burada mesele imandan gidiyor. Ben bu şekilde iman etmişim, bu şekilde dua ediyorum. Onlar da o şekilde imanları güçlü, öyle dua ediyorlar. Yani mesele burada kutsal ruhun yönetiminde dua etmektir. Ama ben istemez miyim? Bak bütün samimiyetimle söylüyorum. Ben de isterim metanet gibi dua edeyim. Böyle uzun uzaya söyleyeyim şeyler edeyim. Etmiyorum, edemiyorum. Üç kelime söylüyorum ama bitti.